Şu anda Miami'deki ilk öğünümü yemeye geldim. Bir tane diner'dayım. Burası Amerika'daki en ucuz yollu yemek yiyebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Diner'lar olarak geçiyor. Hatta işin tecrübesi Egemen Bey.
Merhaba.
<laughs> Diner nedir? Bize anlatır mısınız kısaca?
Diner, yani hepsini bilmiyorum ama Denny's tarzı, IHOP tarzı yerler genellikle yirmi dört saat hizmet veren, çabuk yemek yiyebileceğiniz yerler. Omlet olur, hamburger olur, uyduruk bir et yemeği bile olabilir.
Aynen. Menüler şöyle. Çok basittir. Böyle lüks falan değil. Çok bildiğin sadece yemek yemeye geldiğin yerler.
Hatta genellikle pancake tarzı, waffle pancake tarzı şeyler de burada çok popüler.
Aynen. Biz de şimdi böyle omlet gibi yanına böyle işte ne bileyim yumurta var. Yanında patates var. O tarz bir şeyler alacağız. Yanında kahveyle. Daha benim ilk öğünüm olacak Miami'deki. Dün makarna yedim gerçi ilk geldiğimde doğru ama o sayılmaz.
O sayılmaz, otuz o.
Neden <laughs> sayılmaz bilmiyorum. Aynen bu olacak. Dayım hasta oldu bu arada. Dayım otelde yatıyor. Ona da bir çorba aldık gittik. Mercimek çorbası limonlu. Şimdi biz kendi kafamıza takılacağız. İki genç, genç demeye de bin şahit otuz olduk artık. <laughs> Öyle yani. Size birazcık etrafı göstereyim.
Bu ortaya.
Bu oturduğumuz yere booth mu deniyordu?
Evet.
B O O
Booth. B O O T H sanırım. Booth yanlış olmaz.
Aynen B O O T H diye yazılıyor, doğru. Booth deniyor. Buraya iki kişi ya da dört kişi belki konforsuz olur ama oturur. Oturduğum yerde bayağı böyle yaylı, zıplıyor. <laughs> İçerisi de böyle yani çok böyle lüks ya da gösterişli bir yer değil. Yemekhane gibi alıyorsun, yiyorsun. Çok da oturulacak bir yer değil. Yemeği yedikten sonra zaten yine kaçarız, dolanırız dışarıda. Birazcık sokaklarda yürürken size etrafı çekeyim dedim. Yemeği yedik. Şimdi kaldığımız yere doğru geri yürüyoruz. Üstümüzü birazcık değişip ondan sonra sahile doğru gideceğiz. Giderken de şöyle bir etrafa bakalım dedim. Bu binaların beyaz olması ve palmiyeler falan biraz Bodrum'u andırıyor değil mi?
Bayağı andırıyor.
Yani şöyle sol tarafa bakınca Bodrum'u andırıyor. Ama çalan müzikler direkt İspanyol müzikleri. Meksika müzikleri daha doğrusu. Palmiyeler de biraz daha farklı. Mesela İzmir'de de palmiyeler vardı. Tabii görmeyeli beş yıl olduğu için tam şey yapamıyorum şimdi ama bunların tipleri biraz daha farklı gibi geldi bana. Böyle altı odun, üstü böyle yemyeşil. Sap gibi değişik bir palmiye türü herhalde. Biz de mi çıkarıp gezsek ya? <laughs> Bir yandan güneş görsün vücudumuz. Rochester'a yine döneceğiz. sekiz ay boyunca kar, bulut, gölge. Hiç sevmiyorum oranın havasını. Artık benim gitme vaktim gelmiş. Gel, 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 gel. Gel, daha yer var. Adam gündüz vakti kafası güzel. Şunu tipe bak.
Keş keş bakıyordu bana. Tükürme yere ya. Senin ben. İşte.
Burada gördüğüm sanırım dört insandan bir tanesinin akıl sağlığı bozuk.
Evet, akıl sağlığı yerinde olmayan insan sayısı çok fazla gibi geldi bana da ya. Deli deli bağıranlar var. Değişik değişik hareket edenler, böyle çok değişik bir yer hakikaten. Ben açıkçası şimdiye kadar yani havası çok güzel. İklimi, bu doğası falan. Yeşil yeşil, hani yollarda gelirken de etraf falan çok hoşuma gitti. Ama insan olarak baktığın zaman hiç hoşuma gitmedi.
Evet. Tam böyle güvende hissediyor gibisin kendini. Bir anda bir değişik bir tavır görünce hemen insan panik moduna geçiyor.
Aynen öyle. Yani tam böyle biraz daha tetikte hissediyorum ben kendimi. Mesela Rochester'da hiç umurumda olmadan yürürüm, ederim. Hani hiç sağıma soluma dikkat etmeme gerek yok pek.
Değil mi?
Çok sakin, huzurlu bir yer. Ama burada böyle lan diyorsun yanından geçen adam deli mi, bir şey yapacak mı falan, böyle birazcık bir tedirginlik olmadı değil. Şey nerede acaba ya? Yakınlarda mı? Bu G T A'nın olduğu disco var diye bir tane.
Dur orayı bir araştırayım ben telefondan hemen.
Buralara benziyor ama burada olduğunu zannetmiyorum. Arabalar falan çok şık yalnız ya. Çok güzel arabalar var. Yani dünden beri kaç tane böyle Mercedes'inden, B M W'sine, Lamborghini'sinden bilmem ne alayı var. Çok fazla lüks araba vardı. Ama aynı zamanda çok aşırı süper lüks de var. Böyle evsiz, güçsüz, işsiz, parasız insan da çok var. İkisi bir arada yaşıyor yani. Az önce mesela biz yemek yerken kadın masada başka birisinin boş bıraktığı yemekleri böyle oradan masada arta kalanları yiyordu. Sonra orayı tabii biraz dağıttı falan, yere düşürdüğü tabak, bardak bir şeyler oldu. Ondan sonra gitti mesela. Ama aynı zamanda şurada süper lüks arabalar da geçiyor. Çok enteresan bir yer. Evsizler de var. Sağda solda akşam vardı uyuyanlar sokakta. Onlar da var. Şimdilik ilk izlenimlerim bu kadar.
İklim çok müsait olduğu için dışarıda yatmaya, o yüzden burada fazla vardır büyük ihtimal.
Doğru. Rochester'da evsiz mesela çok az var ya da yok gibi bir şey neredeyse. Çünkü yani hava eksi yirmiye kadar inebiliyor. Evsiz adam der yani ben orada kalacağıma giderim Florida'da kalırım diyebilir. yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün hava sıcak. Şu an harbiden tişört var üzerimde sadece ve ona rağmen bayıyor biraz. Buranın yaz mevsiminde sıcaklığını çok merak ediyorum ya. Muhtemelen aşırı bir bunaltıcı sıcağı vardır yani dayanılır mı bilmiyorum. Klimasız yaşanmaz herhalde burada.
Mümkün değil. Sıcakla birlikte bir de nem de birleşiyor ya, o zaman nefes alman da çok zorlaşıyor.
Evet. Şimdilik böyle. Sonra yine başka bir yerde görüşürüz.
Evet, şu anda da <laughs> çok rastgele bir görüntü ama bisiklet kiraladık. Şöyle sahil boyunda komple yol yapmışlar. Hem koşu hem yürüyüş hem de bisikletler için. Biz de burada bisikletle Miami Beach'te kuzeyden güneye doğru komple gidiyoruz. Birazcık keşfediyoruz, birazcık spor oluyor. Biraz hava da güzel zaten. Normalde yapamadığım aktiviteler ve özlediğim şeyler ve alışamamışım yani harbiden. Unutmuşum bisiklet sürmeyi. Bu ne lan böyle? Hamlamışım vallahi harbiden. Spor yapmaya çalışıyorum son zamanlarda ama kardiyo olmadığı için birazcık nefes nefese kaldım. Yalnız bayağı kalabalık bu arada. Yani New York'a bakıyorsunuz. New York'ta her şey her yerde maske zorunlu. Bu kadar insan yok. New York derken Rochester'da yani. O yüzden oradan sonra buraya gelip de bu kadar fazla insanı görmek biraz beni şaşırttı. Biraz da ürküttü. Ama hani korona numaralarına bakıyorsunuz. New York hani azalmaya başladı vesaire. Burası kıpkırmızıydı haritada. Nedeni de belli oluyor zaten yani. Kimse de ne maske var, ne önlem var, ne bir şey. Yani ben şu an bisiklet kullandığım için takmadım maskemi ama normalde ben de sokakta gezerken bile burada takmaya çalışıyorum. Her ne kadar sıcak havada işkence gibi olsa da durum böyle yani şimdilik. Bu adamlar balık tutmaya gidiyor. Bu arada sahil boyu çok uzun. Kaç kilometre bilmiyorum ama böyle dümdüz kuzeyden güneye doğru gidiyor. Burada da böyle bir sürü oteller, işte binalar, belki Airbnb'ler, belki rezidanslar bilmiyorum. Bir sürü bina var daha doğrusu. Çok fazla İspanyolca konuşan insan da var bu arada. Çoğunluğu Küba'dan gelmiş diyorlar. Çok bilmiyorum ben de, bir yandan keşfedip bir yandan böyle vlog tarzında hem kayıtlara geçiriyorum kendi tecrübelerimi hem de size aktarmaya <laughs> çalışıyorum. Biraz haberci gibi hissettim kendimi. Ama güzel oluyor böyle hakikaten. Dolana dolana gezmektense bisikletle böyle biraz daha hızlı bir şekilde hem de aynı zamanda aktivite şeklinde böyle hoşuma gitti. Bu arada mesela bisikleti ne kadara kiraladık onu da söyleyeyim. Ne kadar uzun süre kiralarsanız o kadar ucuza geliyor. Mesela yirmi dört saat kiraladığınız zaman saati bir dolara geliyor ama bir saat kiraladık. O da altı buçuk dolar falandı sanırım. Aha, ışıklar açıldı bir anda. Güzel yapmışlar ama gerçekten böyle tasarımı mı diyeyim, inşaatı mı diyeyim, buranın düzenlemeleri vesaire gayet temiz ve düzenli. Geniş geniş. Köpeğe bak. Kovalamaz umarım bizi. Biz de böyle rastgele giyindik çıktık. Hiç öyle hani bisiklet kiralarız, bisiklete bineriz falan gibi bir düşüncemiz yoktu. Öyle gidiyoruz bakalım. Bir saat mesafeye gidip orada bir yere bırakırız. Araba hızla geliyor orada ama kaldıramadım. Geçen arabaya bak.
Tam çekemedim ya. Acayip arabalar var var ya. Neyse yeşil yandı bize, geçelim karşıya.
Gökhan karşıdaki villalara bak.
Of. Çok iyi ya. Oraya zoomlayamayacağım ama. Ya şurada bile.
Bu işte uyuşturucu, Vice'deki uyuşturucu adamın oturduğu yer galiba.
Baksana dört tane motoru var lan şeyin. Karşıda çok güzel, aşırı lüks ve büyük yatlar var. Hatta bir tanesi bayağı büyük ya.
Çok büyük, bayağı büyük. Arkasındaki daha da büyük sanırım.
Aa, burada diyor bak, fok balığı çıkabilir gibi bir şey var bak. Bir daha göstereyim dur. Manatee ne lan?
Aa, onun gibi.
Fok balığı değil mi?
O galiba hatta. Seagull fok balığı sanırım ama.
Evet, yani fok balığı gibi bir şey çıkabiliyormuş burada. Üf, bir tanesi şimdi geçiyor bak. Kaç milyon dolardır kim bilir ha. Oğlum zenginin malı züğürdün dilini yorarmış.
Hem de ne biçim.
Biz daha fazla boş yapmadan yolumuza devam edelim bence.
Evet.
Pedal çevirmeye devam. Citi Bike'dan altı dolara kiraladığımız <laughs> yemişim on milyon dolarlık yatını.
Evet.
Belki de yüzdür yani, bilmiyorum hiç. O kadar bilmiyorum yani. Hadi devam edelim.
Hadi.
Yol verin bize. Çünkü biz sağdan gidiyoruz. Gidiyorum. Burası bayağı dar yalnız. Yani bir düşsem yoldayım. Üzerimden sonra Lamborghini falan geçer herhalde. Umarım öyle olur yani. Tofaş'a denk gelmeyiz herhalde Miami'de. Otobüs durağına bak. Otobüste de bekleyen birisi var. Minicik kaldırımda minicik bir otobüs durağı. Teyzelere zil çalmamız lazım. Zil sol elde. Eyvah teyzeciğim teyzeciğim. Şu an burası böyle kuzey-güney doğrultusunda ince uzun kocaman bir ada. O yüzden sol tarafımız da deniz. Az önceki sağ tarafımız da bu otellerin öbür tarafı da deniz. Böyle boydan da yol geçiyor böyle. Çevre yolu gibi. Ya da ana caddesi diyeyim artık. Bayağı burada iki taraflı okyanus. Deniz demeyeyim daha doğrusu. Okyanus doğru. Sol taraf yat dolu. Asıl dış kısmı da plaj. Bu tarafta plaj olduğunu hiç görmedim henüz. Karşı tarafı da şey. Botları koydukları küçük küçük ne bileyim iskeleler var. Şimdi vale arabayı getiriyor. Hava çok kötü arkadaşlar. Otoparkı görüyorsunuz yani oradan bile acayip yağmur, rüzgar vesaire giriyor. Buradan çıkıp gideceğiz şimdi. Bugün istikamet Orlando. Orada görebilirsek Okan'ı ve Charlie'yi görmeye çalışacağız. Bakalım orada görüşürüz. Hadi gidelim.
Kafe İstanbul arkadaşlar. Şu anda Florida eyaletinin Orlando kısmındayız. Şehrindeyiz. Okan'la buluşmaya geldik aslında. Yaklaşık dört saat sürdü yalnız. Miami'den buraya gelmesi bayağı uzun sürdü. Yolda da yayın yaptık. Birazcık böyle hani muhabbet, sohbet falan geyik yaptık, boş yaptık. Şimdi Orlando'dayız. Ee, Okan'ın verdiği adres burasıydı, bu bölgeydi. O yüzden burada şimdi İstanbul Kafe diye bir yer bulduk. Böyle bir yermiş. Bayağı açım. O yüzden direkt buraya gireceğiz. Burada bir mola. Hava burada bir tık daha serin görünüyor ama zaten biz çıkarken de bugün bayağı serindi. Yani yağmur, fırtına vesaire vardı. Burası biraz daha güzel görünüyor bu arada şeye kıyasla, Miami'ye kıyasla. Ben Orlando'yu şimdiye kadar beğendim ama çok tabii yani geleli on beş yirmi dakika olmuştur. Şimdiye kadar güzel görünüyor. Hatta size şöyle bulunduğum yeri de şöyle bir komple göstereyim. Egemen de geliyor. Egemen. <laughs> Şöyle etrafı göstereyim. Burası böyle bir plaza dedikleri, yani bir sürü dükkanın, alışveriş merkezinin vesairenin olduğu yerler böyle. Hepsi bir arada. Güzel, sevimli bir yere benziyor. Şimdi önce karnımızı doyuracağız. Sonra da Okan'ın ne zaman işi biterse o zaman görüşmeye çalışacağız. Okan da zaten bir YouTube videosu hazırlıyormuş herhalde. Belki ona konuk olurum, bilmiyorum. Bakacağız. Şimdilik kapatıyorum bu kısmını. Sonra görüşürüz. Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda Orlando'dayız, Florida'dayız. Okan'ın evine geldik ziyarete. Merhabalar Okan.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Okan bizi misafir etti. Oturduk. Hem muhabbet ediyoruz hem onun kanalına da bir tane video çektik. Hem de bir tane de bize çekelim dedik. Bu arada Okan'ın ekipmanları kullanıyoruz.
Evet.
Benim kanalda muhtemelen ilk kez bu kadar <laughs> kaliteli video görüyorsunuzdur ama yanımda Okan var. Okan'ın yanında benim arkadaşım Egemen var. O Texas'ta yaşıyor. Onun da yanında Ferhat var. Ferhat da burada yaşıyor. Kendisi Work and Travel'la gelmiş ve burada şu an yaşıyor. Ben size mesela Uber'e nasıl başladım ilk başta onu anlatayım. Bu arada kucağımda da ismi Zoe olan böyle minik çok sevimli bir şey var. O yüzden bu da videoya çıksın istedim.
Evet, bizim evin ablası o.
Ben Uber'e neden başladığımı belki bilmeyenler vardır diye yine çok kısaca anlatayım. Benim Uber'e ilk başladığım yolculukta başıma çok kötü bir olay gelmişti. Yolcu sürekli ben buraya gitmek istemiyorum, beni başka bir yere götür diye bana kırk elli dakika ötedeki bir yeri verdi. Dedi ki hani yolculuk bitmedi, beni şuraya götür, buraya götür. Ben diyorum ki bitti aslında, hani artık arabadan inmen lazım. Artık adamla hani bayağı bir didiştik falan. Ben adamın şöyle eğildim, açtım kapısını, dedim ki in arabadan dedim, artık sinir oldum. Ve de ilk şey tecrübem. Korkuyorum da bir yandan hani başıma bir şey gelmesin diye. Adam dedi kapıma dokunma dedi, ben istersem açarım kapımı falan. O da indi, eğildi, benim kapımı açıyor. Ben <laughs> araba benim yani, neden bahsediyoruz falan diyor. Adamla tartışıyoruz. En son adam geldi böyle omzuma vurdu, şöyle yaptı.
Bir uyandım, buraya kadar alçıdayım.
Sen ne yapıyorsun işte, arabadan inmeyeceğim ben bilmem ne. Şimdi ben diyorum ki Amerika'da birisi size vurursa evet siz de karşılık verebilirsiniz ama hiç bilmediğim bir yerdeyim. Tek başımayım.
Hı hı.
Hani olur da olay büyürse Başıma ne gelebilir hiçbir fikrim yok. O yüzden sabrettim böyle. Arabadan en son indi adam falan, neyse polise gittim. Polise gittim dedim, anlattım hikayeyi. Biraz böyle hala şoktayım, tedirginim. Rochester'a yeni gelmişim falan. Polis dedi ki aracına güvenlik kamerası yerleştir. Bir şey olursa biz oradan buluruz ama şu an kim olduğu belli değil. Çünkü Uber'i başka birisi çağırmış.
Aa.
Ben de oradan adamı bulamayacağım vesaire. Polisin tavsiyesiyle aslında başladım. Ama başıma gelen en kötü olay oydu. Daha sonraki yolculuklar zaten biliyorsunuz genelde ya normal ya da çok eğlenceliler. O da kanalda gördüğünüz videolardı. Aslında Uber videolarına bu şekilde başladım. Sen nasıl başladın ya da var mı senin de böyle çok kötü hikayen ya da...
Hmm, ben Uber'e nasıl başladım abi? Ben Green Card'da buraya geldim. Çoğunuz belki biliyorsunuzdur. Green Card'da geldiğim zaman hangi işi yapabilirim diye araştırırken Lyft'in kendi sitesinde bir senelik ehliyetiniz olması gerekiyor yazıyordu. Sonra ben de öylesine bir şansımı deneyeyim dedim. Başvurdum, kabul ettiler. Hemen bir zaten arabam vardı o zaman. Toyota Prius vardı ama çok kullanma tecrübem yoktu. Düşünün, iki ayakta ben araba kullanıyordum. Bir tane gaz, bir tane frende. Hani ilginç olarak o olayı söyleyebilirim. Hani para kazanmam lazım. Ne yapabilirim? Hani birisinin yanında çalışmak istemiyorum. Restoran sektörünü sevmiyorum. O yüzden Lyft'e o şekilde başladım. İki ayak. Sonra bir müşterim bir kere görmüştü böyle. Sen niye iki ayak kullanıyorsun demişti. Ben böyle...
Ha, sen iki ayak derken bir ayağın gazda bir ayağın pedalda mı kullanıyordun?
Tabii ya bir, tabii bir ayağım gazda bir ayağım pedalde.
<laughs>
Hani ben Amerika'ya geldiğim zaman Türkiye'de araba yoktu. Yani kullanmayı bilmiyordum. Buraya geldim. İlk arabayı aldığım an, arabayı aldım mesela üç bin beş yüz üç bin sekiz yüz dolar her neyse parayı verdim.
Aha.
Adam aldı anahtarı, tamam kardeşim dedi, hayırlı olsun dedi. Sıkıştık, arabaya bindim. Kaldım böyle, tamam mı? Dedim ben şimdi ne yaptım dedim, araba aldım dedim, kullanmayı bilmiyorum. Niye aldım? Ondan sonra arabayı bir geri alışım var böyle on dakikada böyle yavaş yavaş çıktım. Sonra sokağa çıktım. Hani evde zaten on beş dakikalık bir mesafede. Ama on beş dakika bana bir saat gibi geldi. Böyle kırkta otuz beşte falan gidiyorum yavaş yavaş. Sonra eve bir gittim abi, ayaklarım böyle kasılı kalmış. Düşün bir gün böyle mesela ayaklar böyleydi. Hani son paramla Amerika'ya gelmişim, arabayı almışım, neredeyse kendimi sıfırlamışım ve iki ayaklı kullanıyorum. Düşünsenize amatörlüğü. Neyse sonra Lyft Drive.
Şey, fok balığı gibi böyle <laughs> çok komik ya.
Aynen.
Direkt alır almaz mı başvurdun peki Lyft'e yoksa?
Ya ben ehliyeti aldım, arabayı aldım, direkt başvurdum.
Ha.
Zaten iki gün sonra onayladılar. Hani ben ilk ride'ıma giderken iki ayak falan gidiyorum. İlk böyle iki ay, ilk iki ay iki ayak kullandım arkadaşlar ama kimse görmüyordu. Hep akşamları kullanıyordum böyle. İnsanlar görmesin diye. Ama iki ayak alışmışım. Bayağı böyle hep iki ayak kullanarak profesyonel gitmeye başladım. Ondan sonra bir arkadaşım vardı, oğlum iki ayak mı kullanıyorsun falan filan. Benle bayağı bir dalga geçti. Ondan sonra tek ayak alıştım falan ama her neyse sonra bir müşterim gördü, onu işe bırakıyordum. Şöyle bir baktı, ya dedi sen niye iki ayak kullanıyorsun dedi. Dedim kendimi daha iyi hissediyorum, böyle daha güvende hissediyorum. Hani kendimi bu şekilde alıştırdım dedim. Adam böyle bir güldü, bir şey demedi. Herhalde bir yıldız vermiştir. Hani öyle bir ilginç bir olayım oldu. Araba kullanmayı burada öğrendim ben.
Ondan sonra ondan sonra mı denemeye başladın tek ayakla?
Tabii ondan sonra tek ayakla denemelere başladım. Sonra alıştık işte şu an. Herhalde bir seksen bin mil falan yapmışızdır Amerika'da ama ilk geldiğim zaman araba kullanmayı bilmiyordum arkadaşlar. Hani arabalar zaten otomatik, kullanması kolay.
Evet.
Türkiye'de babamın Doblo'su vardı, manuel, onunla kullanmaya çalışıyorduk. O beni çok zorluyordu zaten eskiden. Ama onun yerine burada otomatik arabaya geçtiğiniz zaman çok zorlanmıyorsunuz.
Ama hiç kullanmadıysanız benim gibi biraz zorlanabilirsiniz.
Ben de en çok arabayı burada kullandım. Türkiye'de biliyordum. Hani manuel kullanıyordum. Çünkü otomatik burada çok yaygın. Manuel araba bulmak çok çok daha zor aslında.
Bu arada bu bizim evin hamile kedisi arkadaşlar. Acaba dört yüz mü doğuracak, sekiz mi doğuracak bilmiyoruz. Çok uslu bir kedi, müthiş bir kedi. Ama o kadar cins kedi aldık ama sokak kedisine şey yaptı.
Evet, bayağı.
O yüzden yavruları bilmiyoruz. Böyle abi, abla kardeş anlaşıyorlar.
Yavruların resimlerini vesairelerini bekliyoruz olduğu zaman.
Evet, yavru olduğu zaman bir tane New York'a yollayacağız Gökhan'a. <laughs>
Yalnız çok ilginç.
Sormadan etmeden direkt.
Çok güzel anlaşıyorlar hiç. Bak kedi köpek kavgası derler ama bunlar ikisi de çok şey.
Yok, bunda bu dünyanın en sakin kedisi abi. Hiçbir şey yapmaz.
Çok sevimliler.
Müthiş bir kedi bu.
Hamile olmadan önce de böyle rahat mıydı yoksa?
Tabii önceden de böyleydi ya. Hiç.
Karakteri öyle demek ki, güzel kedi ya valla.
Bunu biraz bırakalım. Bu rahatsız olur şimdi, hamile. Köpek de çok zorladı bunu. Sen git abi. Hadi bakalım.
Bu arada Egemen arkadaşım da Texas'ta, Houston'da yaşıyor. O da ve diğer arkadaşta da olduğu gibi herkes burada Uber yapmış insanlar. Egemen'den dinleyebiliriz onun da varsa bir Uber anısı.
Ben Uber yapmayalı gerçekten uzun zaman oldu. on senedir Amerika'dayım. İlk geldiğim yıllarda zaten Uber yeni yeni başlıyordu. Öğrenci için ben en uygun mesleğin Uber olduğunu düşünüyorum. Çünkü istediğin zaman açıp kapatabiliyorsun.
Kesinlikle. Evet.
Hem insan tanıma fırsatı veriyor. Ben birkaç kişiyle hani belki internship olur diye düşünmüştüm. O açıdan güzel buluyorum Uber'i. Hem sana istediğin zamanda istediğin yerde olma fırsatı veriyor. Ve ödeviniz varsa, yapacağınız bir iş varsa, disiplinliyseniz o açıdan çok iyi buluyorum. Ama ben biraz daha değişik bir Uber yapıyordum. Uber Black diye geçiyor burada. Limuzin lisansı alman gerekiyor.
Hmm.
Onun için daha ekstra ücret ödeyerek bir sigorta alman gerekiyor. Arabanın aylık yüz elli dolar falandı sanırım. Uber'i ben severek yaptım ilk başlarda ama sonra her şeyde olduğu gibi tabii ki kötülüklerini gördüm. Biraz daha sıkılmaya başladım. Daha fazla değişik meslekler aramaya başlıyorsunuz sonuçta kendinizi geliştirmek için. Ama benim çoğu anım keyifliydi. Sadece bir tane ciddi anlamda sinirimi bozan bir anım olmuştu. Yılbaşı günü Houston'da Kle diye bir yer var. Hani böyle en iyi sayılacak gece kulüplerinden bir tanesi. Oradan iki tane, hatta pardon üç tane sarhoş insan aldım. Bir tane kız, iki tane erkek.
Olayda hep sarhoşlar işi bozuyor.
Yani hep sarhoş. Zaten sarhoşlar en büyük sıkıntısı büyük ihtimalle Uber'in. Tam yolda giderken rampaya girmek üzereyiz. Hani durabileceğim bir yerde değiliz. Çok hızlı gidiyoruz o highway denen yollarda. En azından altmış beş mille falan gidiyoruz. Gece iki zaten tehlikeli de oluyor biraz hepimiz için. Tam o esnada kız arabaya kustu yani bayağı ve hani durma imkanım da yok.
Eyvah.
O şekilde bayağı bir süre gittik. Hiç keyifli değildi. Sonra ben arabayı bir şekilde sağa çektikten sonra o adamdan beklediğim hareket benim çok, çünkü böyle havalı konuşuyordu. İşte ben sana beş yıldız vereceğim. Efendime söyleyeyim şey yapacağım.
Yalan bu arada çoğu.
Seni her bütün arkadaşlarıma tavsiye edeceğim. Hep hikaye, hani sarhoşken verilmiş sözlerden bir tanesiydi. Hep beş yıldız beş yıldız vereceğim. Ben gecenin üçünde açık oto yıkama buldum. Kendiniz hani yirmi beş centler atı atarak çalıştırdığınız.
Coin atıyorsunuz aynen.
Gece üçte mecburen onu yaptım ve o günden sonra Uber'i bırakma kararı almıştım açıkçası. Benimki böyle çok keyifli bir anı değildi ama daha çok hani Uber'i bırakmamdaki sebepti diyebilirim.
Tip verdiler mi peki sonrasında?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey vermediler
Vermiyorlar
Hiçbir şey, hiçbir şey.
mi?
bile.
Sana beş, arabada inerken adamın verdiği tepki ne biliyorsun?
I'm gonna give you five stars bro. You're the best. You're the best. Böyle sanki şey gibi. Böyle motivasyon veriyor sanki. Evet, ben çok iyi bir Uber şoförüyüm.
Evet.
Bundan sonra her gün Uber yapacağım ama boş sözler yani, gerçekten
Aynen.
Sonra peki temizlik parası için fotoğrafını çekip başvurdun mu?
keyifli değil. Çektim. Onu kesinlikle. Yani bahşiş yüz elli dolar aldım.
Ne kadar para aldın mesela eskiden? yüz elli dolar.
yüz elli dolar aldım.
Okan, sana kaç vermişlerdi?
İlk bana da yüz elli dolar verdiler.
yüz dolar, doksan dolar, seksen
Sonra
Ha, yüz doksan.
dolar.
sonra seksene indiriyorlar onu. Bana da.
Eyaletten eyalete değişiyor mu yoksa kusmadan kusmaya mı değişiyor bu?
Kusmadan kusmaya.
Kusmadan kusmaya değişiyor.
<laughs> Seninki bir de black yani.
Black Evet, Uber Black'ti benimkisi.
Lüks bir araçta kusmuş ve bunun ücreti daha pahalı
Evet, kusmadan
Evet.
olması lazım.
kusmaya değişiyor.
Daha yüksek olması lazım.
Kusmanın çeşidi, boyutu vesaire önemliymiş. Hakikaten ben onu bayağı araştırdım.
Tabii tabii.
Hı hı.
Yani aralara böyle ince yerlere kusarsa adam böyle parçacıklı <laughs> falan o zaman daha çok para charge ediyormuş.
<laughs>
O zaman şöyle yapalım.
Ama yani öğreteyim.
Kusmadan sonra.
<laughs>
Kusmadan sonra üzerine biraz da biz kusalım, fazla para almayız.
Yok ya.
Ama hani ayağınızı koyduğunuz paspaslara vesaire kustuğu zaman o kadar para charge etmiyor vesaire.
Hı hı.
Yani çok detayları var hakikaten.
Evet, zaten yazıyor onlar sitelerinde. Temizlik paraları atıyorum
Evet, evet.
Evet.
hani birazcık daha az kustuysa ya da bize birazcık daha az kirlettiyse, atıyorum ayakkabı izi kaldıysa ya da içecek vardır, içeceğin birazı döküldüyse falan kırk dolar. Giderek böyle yükseliyor.
Evet.
yüz, yüz on dolar, yüz yirmi dolar falan herhalde Lyft'te.
Evet.
O şekilde ben de almışlığım oldu yani.
Ben mesela ilk başta çok şikayet etmedim ama bir kere birisi bir kustu ve ilk büyük olanıydı. Onda artık acımadım ve direkt şikayet ettim. Zaten fotoğraflarını falan çekiyorsun. yüz elli dolar aldıktan sonra dedim ki tamam, ben bundan sonra en ufak her şeyi rapor edeceğim. Mesela adam cips yiyor arkada.
Evet.
Cips parçacıkları, kırıntılar vesaire çekiyorum yirmi dolar.
Tabii.
Ondan sonra ne bileyim dondurma yerken damlatmış, çat yirmi dolar.
Araba zaten, arabada yemek yiyenlerden nefret ediyorum abi
Ben de abi hiç
Evet, evet.
ben ya. Hiç.
sevmiyorum arabada ne, yani yemek.
Hani uyarmak da istemiyorum çok fazla bana bir yıldız verecekler diye ama gerçekten nefret ediyorum yani.
Arabada yemek yiyeni ve sigara içeni ikisini de hiç sevmiyorum.
Sigara içen var mı?
Var, var.
Ciddi ciddi.
Sigara iç.
Camı açıp böyle şakır şakır
Vay be.
Hatta yok yani şu elektronik sigaralar var
sigara mı içiyorlar bize?
Ha, elektronik sigara onlardan
ya, onlardan
Ha, evet.
içiyor.
içiyorlar ama hoşlanmıyorum yani.
Evet.
Soruyorlar, hayır diyorum. Yine böyle dikiz aynasından arada bakıyorum, adam böyle
Ona rağmen.
Öğrenciler genelde yapıyor değil mi?
maskeyi çıkarıyor, çekip hemen tık tık.
Ya aslında konsept çok basit.
Yani yapma işte.
Yani sen Uber'deyken atıyorum müşteri olarak arabaya bindiğin zaman senin kendini bir misafir olarak görmen lazım.
Evet.
Ama çoğu insan o arabanın sahibi olarak görüyor kendini. Benim on sekiz yaşındaki üniversite çocuklar yangın söndürme şey lazım ya bize.
Evet.
Diyor alacağım bunu diyor, parasını öderim, ne olacak ki diyor. O diyor, <laughs> öyle olmuyor işler. Yani çok çok gerçekten şey değişik tipler geliyor.
Manyaklar ya.
Ben bir kere öyle mesela Uber'den iki gün mü ne banlanmıştım. Şimdi bir tane adam geldi arabaya. Aşırı bir şekilde ot kokuyor. Ama yani üstüne nasıl sindiyse arabaya da sindi koku. Arabada içmedi ama.
Hı hı.
Neyse bu indi. Sıradaki müşteriye gittim. Giderken de camları açtım vesaire havalansın diye. Ondan sonra yaşlı bir kadın geldi. Gecenin körü. Kadın dedi ki bu araba ot kokuyor, marihuana kokuyor dedi. Ben dedim evet dedim. Bir önceki müşteride bayağı şey vardı, üzerine sinmişti falan.
Hı hı.
Kadın böyle bir pimpiriklendi. Ters ters konuşuyor falan. Ben yine kibar bir şekilde yerine götürdüm kadını. Ondan sonra O gün çalıştım gece. Ertesi gün uyandığımda bir baktım e-mail gelmiş. Hesabınız geçici süreliğine devre dışı bırakıldı diye. Ben dedim acaba ne oldu falan, ne yaptım? Bir baktım işte ot kokusu vesaire var aracınızda diye. Aradım, bildirdim dedim bir önceki müşteri şöyle böyle falan. iki üç gün mü ne dondurmuşlardı hesabımı ama açtıkları zaman da nasıl kanıtladılar artık benim içmediğimi onu anlamadım ama hani hesabınız tekrar açılmıştır. iki üç gün Uber yapamadığınız için size özür mahiyetinde yüz dolar hesabınıza geçirilmiştir diye yüz
Hadi canım.
İlginç.
dolar vermişler.
Ama iyi bir hareket o.
Ferhat da bu arada YouTube kanalı var. Yani neler yapıyorsun ufak anlat.
Başlangıç olarak ben Work and Travel'la geldim buraya. Work and Travel'da üç ay geçirdim Maine'de. Orada güzel bir çalışma sürecinden sonra dil okulundayım şu an. Böyle videolarda şu anlık Work and Travel'la ilgili, yani size yardımcı olacak videolar aslında, bir nevi kalıcı videolar.
Tam onu soracaktım. Çünkü bana çok soru geliyor öğrenci izleyenlerden, arkadaşlardan. Work and Travel nasıl yapılır vesaire. Ben cevabı bilmiyorum arkadaşlar. Ben Work and Travel yapmadım. Hiçbir fikrim de yok açıkçası. O yüzden Ferhat'ın kanalına da bakabilirsiniz. Şimdi bu arada mesela YouTube'da eğlenceli kısımlarını görüyorsunuz hep Uber yaparken. Aslında bir yandan birçok da sevimsiz yanı da var. Ve ayrıyetten hani Uber burada Amerika'ya gelip de yapmanız, hatta yapmamanız gereken bir iş uzun vadede. Çok kısa vadede sizi götürür, evet. İşin elinize güzel para geçirebilirsiniz vesaire ama ne uzar, uzarsınız ne kısalırsınız. Bu böyle öğrenciyken yapmanız gereken ya da böyle hafta sonu bir iki gün yapabileceğiniz bir iş. Kesinlikle kariyer olarak tavsiye etmiyorum. Her ne kadar Uber videolarıyla tanımış olsanız da beni. Aynı şekilde bütün arkadaşlarım da kafa sallıyor.
Hı hı. Evet.
Onlar da hemfikir.
Evet. Hepimiz katılıyoruz çünkü dediğine.
Yani çünkü yani burada böyle yapabilirsiniz. Uber yaparak hayatınızı geçirebilir misiniz? Geçirirsiniz aslında.
Evet.
Hani ev kirasını verirsin, karnını doyurursun ama
Tabii tabii.
Yaşam kalitesi çok düşük olur ama.
yaşam kaliteniz evet düşük olur.
Evet.
Evet.
Yani
Yaşam kalitesi çok düşük olur.
Yani yılda bir elli bin altmış bin dolar hani Black, Suburban falan arabalar varsa Black yapıyorsanız burada arkadaşlarım hani altmış bin doları görüyor ama büyük eventlerin hepsine gidiyor.
Evet.
Super Bowl'a gidiyor. Onun dışında bütün önemli günlerde çalışması gerekiyor ki o parayı kazanabilir.
bir de o var.
Hani ailenizle birlikte buradaki bir tatil gününde hani ben şuraya gideyim buraya gideyim, belki bir gün gidebilirsiniz, iki gün gidebilirsiniz ama Amerika'da çok tatil var ve bunların yüzde seksenisi çalışmak zorunda kalıyorsunuz ki yılda elli bin, altmış bin artı yetmiş bin bilmiyorum yapanlar var mı ama yapabilin yani.
Evet. Evet.
Ama tabii hayat kaliteniz dediğiniz gibi sürekli insanlarla uğraşıyorsunuz.
Sos, sosyal hayat vesaire biraz olmuyor gibi bir şey.
Tabii, tabii.
Çünkü millet ne zaman dışarı çıkıyor, ne zaman eğleniyor, siz o zaman çalışmak zorundasınız.
Hı hı.
O yüzden Uber ben şahsen tavsiye etmiyorum yani kalıcı olarak, kariyer olarak uzun vadede. Ama ben artık neden yapıyorum? Biraz daha hani ekstradan hem cebime para gelsin diye, hem evde sıkılıyorum tek başıma, hem de bir yandan da böyle YouTube videoları falan yapmak için.
Evet.
Benim için şu an durum o. Ama siz o niyetle Amerika'ya gelecekseniz hakikaten tavsiye etmiyorum. İlla ki gelin, çalışın, tecrübe edin. Ama uzun vadeli planınız asla olmasın. Bir yandan da mesela sevmediğim olayda eğer yolcu Mesela A noktasından B noktasına gidecek. Temel mantık bu. Ama son anda diyor ki ya yol üzerinde şurada bir gaz istasyonu var, benzin istasyonu var. Orada durayım da bir şey alayım.
En sevmediğim.
Bunlar benim çok sinirimi bozuyor.
Evet.
Bilmiyorum senin başına.
Ya ben zaten eklendiğini gördüğüm an bile sinirlerim bozuluyor. Çünkü para kazanamıyorsunuz. Yani onları resmen hani beraber bedava bekliyorsun.
Evet, evet.
Bir tane arkadaşım var. Adamlar bildiğin stop eklemiş. Adam stop'ta duruyor, gidiyorlar. Yemek söylüyorlar, yemeğini yiyor falan. Adam dışarıda bekliyor, düşünün yani. Öyle psikopat insanlar da var.
O kadar kötüsü başıma gelmedi de şey olmuştu mesela. Uber'i yaptım ama sürekli şikayet ediyor yol boyu. Her şeye yani niye şu böyle, niye peçete yok, niye bilmem ne yok, niye su yok. Yani her şeyden niye şarj kablosu yok arka koltukta falan. Neyse en son bitti yolculuk. Kadın arıyor. Uber'den de bildirim geliyor. Neymiş? Yolcu telefonunu arabamda unutmuş. Yani mantık hatası <laughs> var bir kere.
Allah.
Zaten telefonundan arıyor kadın.
Evet.
Telefonumu arabamda unuttum diye. Hangi telefondan arıyorsun diyorum. Kafası çok güzel ama. Yani gel de ona laf anlat gecenin ikisinde üçünde. Bu tarz olaylar da gerçekten insanı bu işi yapmaktan soğutuyor. Evet arkadaşlar, Florida'ya gelmişken, Miami'ye gelmişken birazcık geldik Orlando'ya, Okan'ın yanına. Buraya uğramadan uğramadan olmaz dedik.
Hoş geldiniz.
Okan'ın evinde misafir olduk. Bizi kabul ettiğin için teşekkür ederiz.
Ne demek abi, her zaman beklerim. Evim her zaman açık sizlere.
İşte ben de ileride taşınmayı düşünüyorum aslında New York'tan. Çünkü baydı artık oralar, çok soğuk. Burası böyle adam atletle geziyor. <laughs> Kıskanıyorum görünce.
Evet, Orlando'da hava gerçekten çok güzel.
Evet, çok sıcak.
Şu an Texas'ta mesela fırtınalar kopuyor.
Ben de. Evet.
Millette elektrik yok. Biz şu an burada rahat rahat oturmuşuz.
Evet.
Ben atletle duruyorum yani.
Aynen. O yüzden ben de ilerleyen zamanlarda artık Florida olur ya da daha güney eyaletlere bilmiyorum taşınırsak daha sık görüşmek isterim. Gerçekten çok tatlı bir adam.
Tabii. Tabii sağ olasın abi, sen de öylesin, sen de öylesin aynı şekilde.
Videolarda göründüğü gibi. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.